İzmir denizle buluşuyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin İzmir'in bir amfiteyatro, Körfez'in ise bir sahne gibi düşünüldüğü tasarım çalışmalarıyla kıyılar yepyeni bir silüete bürünecek. Kentin sembol mekanları arasında yer alan Pasaport sahili, herkesin rahatça gezip dolaşabileceği bir düzenlemeye kavuşuyor. Pasaportun ardından Konak bir yerden Karataş'a uzanan kıyı şeridi ve Göztepe düzenlemesine de başlandı. Kısım kısım ilerleyen projeyle Mavişehir'den İnciraltı Kent Ormanı'na uzanan 40 kilometrelik kıyı şeridi bütünüyle tasarlanmış olacak. Huzurlu kentimizin yaşam kalitesinde önemli bir yere sahip olan deniz kıyıları, herkesin rahat ve mutlu olacağı yerlere dönüşüyor. İzmir Denizle hayat kıyılara akacak. İzmirliyiz, yaparız.